Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Burada gördüğünüz gibi Barbie bebeklerimize sebzeli yemekler yapacağız.
Arkadaşlar bakın bu yeni Barbie bebek çıkmış.
Evet arkadaşlar, Sunan yeni Barbie bebeği.
Hem de siyah.
Ben onlara sebze, ben Barbie'lerimi sebze yapacağım. Suna da kendi Barbie'lerine de meyve yapacak. Ben önce elimi yıkayayım.
Ben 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 buna bir bir vereceğim arkadaşlar.
Oh.
Önce
Oh, tamam.
ben de. Aa, ben ay yıkamayı unuttum.
Önce sen ne istersin? Hmm, ben domates ve patlıcan istiyorum. Tamam. Hmm, nerede domates?
Ben bunları kuyrukları vermeyeceğim.
Ve patlıcan. Sen ne istiyorsun? Mısır ve brokoli. Tamam. Mısır, brokoli. Başka ne istersiniz? Bir de hmm, lahana. Tamam. Lahana da burada. Hmm.
Böyle yıkayabilirsiniz.
Evet, şimdi sizi yıkayayım. Hmm. Seni yıkadım. Oh. Tamam. Seni de yıkayayım. Oh. Evet. Tamam. Şimdi ben bunları keseyim. Önce Suna sen kes. Güzel kokuyor mu?
Ama bir tane bunu ben Barbie'lerimi yedirtiyorum.
Ben keseyim. Hop. Bitirdi. Al bunu da açayım.
Arkadaşlar ben bunları yine bunun taktım. Çünkü bunun hiç tokası yok. Hmm. Bu kadar yeter. Şimdi ona
Evet.
ama şimdi ben şey pişireyim mi?
O yer sığmadı. Bunları o zaman en sonunda pişireyim. Önce ben şunları keseyim. Vakit kaybetmeden.
Arkadaşlar bakın ablanın aynısından benden el kaldırıyor.
Tamam.
No, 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 no.
Oo, bunlar pişmiş çoktan. Hemen karıştırayım. Tamam.
Allah bak ikisi aynı el.
Bunları tabağa koyayım. Tamam. Biraz daha. Bunları da açayım ve göstereyim.
Evet işte.
Konuşayım ben.
Evet, yemeklerimiz hazır. Şimdi yedirmeye başlayacağız.
Arkadaşlar bunun acısı acısı ben de konuşmuş.
Sen, sen patlıcan ve brokoli istemiştin. Hmm, oh, çok güzel.
Sen, sen üzüm.
Hmm. Oh, bir de brokoli yiyeyim.
Bundan bundan istediğinizle aynısını istemiştimdir.
Oh, bir, şimdi bunlara ben çay doldurayım. Al şunu sen de doldur. Ben karıştırayım. Çay istiyor canım. Oh, çok güzel.
Maalesef bardağımız kalmadı.
Sen de yiyeceksen ye bakalım. Hmm, çok güzel. Oh.
Arkadaşım ben işemem tamam.
Ben de yiyeyim. Oo, tadı çok. Hadi sen de ye.
Arkadaşım ben işemem tamam sen iş.
Oh, çok güzel.
Teşekkürler.
Ellerine sağlık Sinem. Ellerine sağlık Sinem.
Ellerine sağlık.
Sen de çayı. Sen de çayı.
Ellerine sağlık Sinem. Ellerine sağlık Sinem.
Oh, bundan da çok güzel. Aa, bir tane mısır varmış. Onu da ben alayım. Tamam. Oh, çok güzel.
Yam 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 yam.
Bir tane de brokoli var. Yam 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 yam. Domates yam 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 yam. Bitti. Hepsini yediniz şimdi çay için.
Bitti.
Çok güzel. Ellerine sağlık Sinem.
Ellerine sağlık Sinem.
Ellerine sağlık Sinem. Evet. Bugünkü yemeğiniz bu kadar. Afiyet olsun hepinize.
Afiyet olsun. Şimdi hepsini toplan.
Ayağa kalkın o zaman. Oo, çok güzel görünüyorsunuz. Uhu. Sen de buraya. Tada. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Şimdi abone olun. Görüşürüz.
Görüşürüz.